Kocaeli gündeminden merhaba. on yedi Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuz Marmara depreminin yirmi beşinci yıl dönümünde deprem şehitleri düzenlenen törenle anıldı. Programda konuşan Başkan Büyükakın, şehrimizi depreme hazırlıyoruz, yedi farklı noktada kentsel dönüşüm çalışması yapıyoruz dedi. Hedef afetlere dirençli şehir Kocaeli Büyükşehir. Kocaeli'ni afetlere karşı dirençli bir şehir haline getirmek amacıyla kentsel dönüşüm projelerine ve farkındalık çalışmalarına devam ediyor. Yaklaşık dokuz milyon yedi yüz elli bin metrekare alanda kamulaştırma çalışması tamamlanırken Büyükşehir iki bin yedi yılı öncesinde inşa edilen yapıları takibe aldı. Büyükşehir öncülüğünde İzmit Körfezi iki bin yirmi dört arama kurtarma tatbikatı başarılı şekilde icra edildi. on kurumun yer aldığı tatbikatta belirlenen dört kurtarma senaryosu nefesleri kesti. Federasyon çatısı altında Gebze Sem'de gerçekleşen Boccia Türkiye Şampiyonası sonuçları belli oldu. Misafir sporcular Gebze Sem'i çok sevdi. Şampiyonaya on beş şehirden on altı kulübe bağlı yüz otuz sporcu katıldı. Büyükşehir Belediyesi'nin engelsiz taksi aracı Saliha Sarıkaya'nın en mutlu gününde düğün arabası olarak hizmet verdi. Damat Metin Karaman gelini almaya Büyükşehir'in gelin arabasına dönüştürülen engelsiz taksi aracıyla gitti. Gelin evinde yaşanan heyecan görülmeye değerdi. Haftaya görüşmek üzere.